Bu videoda sizlere toplum içinde değer gören biri olmak için nasıl bir yol izlemen gerektiğini ve değer vermemen gereken insanların özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Peki insanlar onlara verdiğin değere layıklar mı? Sevgini hak etmeyen insanlara gereğinden fazla değer verirsen o kişi için harcadığın emek, yaptığın fedakarlıklar koca bir zaman kaybından başka hiçbir şey değildir. Daha kötü olanı ise sen bunu anladığın an yaşadığın ruhsal çöküntü olur. Değer vermemen gereken insanları eğer başarabiliyorsan ilişkinizin en başında tespit etmeli ve onu en baştan itibaren hayatına almamalısın. Fakat bu insanlar iş arkadaşın, okul arkadaşın gibi görüşmek zorunda olduğun kişilerse en baştan itibaren onu tespit etmeli ve aranıza her zaman belli bir mesafe bırakmaya özen göstermelisin. Az sonra bahsedeceğim maddeleri bir köşeye not alıp hayatına uygularsan zamanla insanların sana verdiği değerin artmaya başladığını göreceksin. Birinci madde. İnsanlar isteklerine saygı duyuyorlar mı? Zaten ortada karşılıklı bir saygı olmazsa o ilişkide değer de olmaz. Ve sana değer vermeyen insanlar senin isteklerini umursamazlar. Değer gören biri olmak istiyorsan insanlarla aranda her zaman belli bir mesafe olmalı. Fakat bu mesafeyi iyi ayarlaman gerekir. Çünkü bir insanla ne kadar fazla samimi olursan ister istemez o insanın sana olan saygısında azalma olur. Bu konuda filozof Schopenhauer kirpi ikilemi diye bir kavramdan bahsetmiştir. Bu kavrama göre soğuk bir kış sabahı çok sayıda oklu kirpi donmamak için birbirlerine yaklaşırlar. Kısa bir süre sonra oklarının farkına varırlar ve o acıyla hemen ayrılırlar. Ayrıldıkları zaman üşümeye başlayıp bir defa daha yaklaşırlar. Ardından oklar rahatsız eder ve tekrar uzaklaşırlar. İşte soğuktan donmamak ve batan okların acısına katlanmak arasında kalarak yaşadıkları bu ikilem, aralarındaki mesafe her iki acıya da katlanabilecekleri bir noktaya ulaşıncaya kadar devam eder. Bu ikilemden de anlayacağımız gibi insanlar sosyal varlıklar olduğu için birlikte olma ihtiyacı duyarlar. Fakat bu samimiyet ne kadar fazlalaşırsa zamanla o insanla fikir ayrılıkları oluşur. Ya da fazla samimi olunduğu için karşılıklı değer gün geçtikçe azalmaya başlar. Bu mesafe fazla açıldığında ise insanlarla görüşme ihtiyacı duyarız. İlişkilerinde yara almamak veya karşı tarafı üzecek davranışlardan kaçınmak istiyorsan bu ikileme en başta düşmeyerek arandaki mesafeyi güzel bir şekilde ayarlaman gerekir. İkinci madde, toksit insanlara gereğinden fazla değer verme. Çünkü sen ne kadar çabalarsan çabala sonunda üzülen taraf sen olursun. Bu insanlar hayır asla cevap olarak kabul etmezler. Hayatta hiçbir şey onları mutlu etmez. Her şeyden şikayet ederler ve sen bir başarını onlarla paylaşmak istediğinde seni dinlemeye bile tahammülleri olmaz. Kendilerini her zaman başka insanlarla bir yarış halinde görürler. Ve bu insanların kendi doğruları vardır. Ne yaparsan yap onlarla ortak bir paydada buluşamazsın. Her zaman sana kendi doğrularını kabul ettirmeye çalışırlar. Bu insanlar sizi manipüle ederek kontrolleri altına almaya çalışırlar.
Bunların yanında aslında bu insanlar enerji vampirleridir. Hayatta hiç kimse onların enerjisini yükseltmeyi başaramaz. Ama o insan tek başına herkesin enerjisini düşürmeyi başarabilir. Madde üç. Yapmak istemediğin şeyleri sırf karşıdaki insan üzülmesin, incinmesin diye yaparsan zamanla üstünlüğü o insana vermiş olursun. Ve karşıdaki insanda zamanla şu düşünce oluşmaya başlar. Ben her istediğimi yaptırabiliyorum, bana hiçbir zaman hayır diyemiyor. Aslında sen o insana kırılmasın, incinmesin diye duygular beslerken o bunun tam aksini düşünüyordur. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi senin karşıdaki insana her hayır diyememen o insanı zamanla evet cevabına alıştırır. Ve bir süre sonra sen istemediğin şeyleri yapan bir insana dönüşürsün. İlişkinizin en başında hayır diyemediğin için karşıdaki insanlar daha sonrasında senin hayır cevabını kabul etmezler. Ve onların istekleri doğrultusunda sınırları olmayan bir ilişkiniz olmaya başlar. Ve böyle bir ilişkide değer görmeyi bekleyemezsin. Unutma, hayır diyebilmek seni değersiz bir insan yapmaz. Aksine insanlar sana saygı duymaya başlar. Kişiliğine daha fazla önem vermeye başlarlar ve onların gözünde çok daha değerli bir insan olursun. Bir önceki videoda sevilen biri olmak için yapman gerekenlerden bahsetmiştik. Ve video sonunda demiştim ki sen elinden gelen her şeyi yapsan da sorun senden kaynaklı değil, karşıdaki insandan kaynaklı olabilir demiştim. Çünkü insanlara gereğinden fazla değer verirsen senin iyi niyetli bu yaklaşımların bir süre sonra o insan için normalleşmeye başlar. Ve bu aşamadan sonra senin o insanla ilişkini devam ettirebilmen için ona karşı sürekli aynı tutum içinde olman gerekir. Fakat ilk başta bahsettiğimiz kirpi ikilemini sadece saygı duyulan biri olmak için değil, hayatın her alanında uygulayabilirsin. Hangi konuda olursa olsun hayatımızın her aşamasında insan ilişkilerimizin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için her konuda insanlarla aranda belli bir mesafe koyman gerekir. Ve sen bu şekilde davranmaya devam edersen hangi işi yaparsan yap, insanlarla hangi ortama girersen gir, her zaman o işten başarıyla çıkarsın. Geldik beşinci maddeye. Gereğinden fazla değer vermemen gereken insanların bir diğer özelliği de sana işleri düştüğünde bir anda ortaya çıkarlar ama işleri bittiğinde yok olurlar. Aslında bu insanlar menfaatçi insanlardır. Durmadan kendi çıkarlarını düşünürler. Kimden bir menfaatleri varsa adeta o kişiye yapışırlar ve dünyadaki en iyi dostu o insanmış gibi davranırlar. İmkanları senden daha iyi olan birini bulsunlar, bir anda o insana kayarlar. Bu insanlara bırak değer vermeyi, eğer imkanın varsa onlardan olabildiğince uzaklaşman gerekir. Geldik sonuncu ve bana göre en önemli maddeye. Ve değer gören, saygı duyulan biri olmak istiyorsan her şeyden önce kendine değer vermen gerekir. Kendine değer vermeyen ve kendini yetersiz gören kişiler bu durumun farkında olmasa da karşı tarafa yansıtır. Belli etmek istemezler ama hareketleriyle, bakışlarıyla kendilerini ele verirler. Ve bu insanların başkaları tarafından değer görmesi beklenemez. Çünkü insanlar kendi değerlerini kendileri belirlerler.
Ve karşı tarafın verdiği değer bizim kendimize verdiğimiz değer ile orantılıdır. Ve kendi değerimizi belirleyen kendimizden başkası değildir. Peki sen kendine yeteri kadar değer veriyor musun? Ya da hayatında yolunda gitmeyen bazı olaylar varsa değersiz hissetmene yetiyor mu? Ya da değerli hissedebilmek için insanlara kendine ilgili sorular sorup onlardan olumlu şekilde onay alma ihtiyacı mı hissediyorsun? Kendine verdiğin değeri iç dünyanda yakalamak yerine az önce bahsettiğim gibi yaşantında yolunda gitmeyen bazı olayların veya insanların senin hakkındaki düşüncelerinin kendinle ilgili hislerini etkilemesine izin verirsen kendini değerli hissettiğin anların kibrit alevinden farkı olmaz. En ufak bir esintide sönüp gider. Peki öz değerin artması için neler yapman gerekir? Kendi iyi taraflarına değil, eksik ve kusurlarına da sevmelisin. Çünkü hiç kimse kusursuz değildir. Sen dünyaya geldikten sonra içinde bulunduğun aile ortamı, yaşadığın yaşantın, görüştüğün insanlar, yani kendine kattığın her şey yavaş yavaş seni şekillendirmeye başlar ve sonunda sen olursun. Hiç kimseye benzemeyen, kendine özel duyguları, düşünceleri, hayalleri olan sen. Ve sen bundan dolayı eksiklerinle, kusurlarınla da özelsin. Ve sen hiç kimse değilsin, hiç kimse de sen değil. Ve inan bana hiç kimse senden daha özel değil. Yani sen kendinin özel olduğunun farkına varırsan ve sürekli pozitif düşünürsen bir süre sonra zihnindeki olumsuz düşünceler silinip gider ve hayata daha pozitif bakmaya başlarsın. Bunların yanında yalnız kalma gibi düşüncelerle insanlara bağımlı yaşıyorsan kendine yetmeyi öğrenmen gerekir. Çünkü bir insana karşı olan bu bağlılık duygun ne kadar fazlalaşırsa o insanın yanında kendini daha değersiz hissetmeye başlarsın. Ve bunların yanında hayatta hedeflerin olmalı. Çünkü her gerçekleştirdiğin yeni hedefte kendine olan değerin daha da fazlalaşır. Fakat kendini değerli hissetmek için bu hedeflerini gerçekleştirmeyi beklememelisin. Değerli hissetmek senin için amaç olmaktan çıkar ve sen bunu sonuçlara bağlarsan hayalindeki o hedeflerin hiçbir zaman gerçekleşmeyebilir. Fakat sen kendini o hedeflere şartlandırdığın için onlar gerçekleşmeyince kendine olan öz değerin gittikçe daha da azalır. Fakat yaşamındaki bu hedefleri gerçekleştirmek için çaba göstermen gerekir. Çünkü başarı bir anda gelmez. Aşman gereken zorluklarla karşılaşmayı göze alman gerekir. Karşılaştığın ilk engelde pes etmeden yoluna devam edersen ve her zorluğu aşarak kararlı bir şekilde ilerlersen hedefine ulaştığın zaman gerçek başarıyı yakalamış olursun. Çünkü gerçek başarı ulaştığın hedeflerin değil, karşılaştığın ve bir bir aşmayı başardığın o engellerdir.